Neden?
Başka insan var mı?
Yok mu?
Şuranın güzelliğine bak ya. Biz yurt dışında yaşıyoruz. Ve çok takdir ettim. Ama Türk milleti nankör.
Nerede yaşıyorsunuz? Hangi ülkede?
Nankör maalesef Türkiye'nin insanları. Almanya'da. Almanya'da yaşıyor.
Peki Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Çok güzel. Açız diye televizyonlarda yalan yalan bağırıyorlar. Restoranlar dolu.
Dolar 7,5 lira oldu.
Ben yurt dışında geldiğim halde gözüme geliyor restoranda yemek yeme. Buradakiler maşallah.
Dolar 7,5 lira oldu.
Maalesef.
Altın fırladı.
Ama öyle. Ama
Dolar ekonomi iyi diyorsunuz.
insanlarımız değer yazık değer bilmiyor. Açız diye bağırıyorlar. Neresi aç ya?
Bu açım diyenler, bağıranlar bir Almanya'ya gelsin.
Şuraya bak.
Ben Almanya'da yaşıyorum. Türkiye'nin ne kadar ucuz olduğunu çok dışarıdan çok daha net görüyorum. Onun için bir oraya gelsinler, bir görsünler bir Avrupa'yı. Çok değil, bir ay kalsınlar. Ondan sonra bir baksınlar.
Türkiye'den daha mı iyi Almanya? Daha mı kötü?
Çok şişeler topluyorlar ya.
Tabii çok kötü hem de. Bakmayın siz ne konuşuyorsunuz?
Satmak için şişe
1 euro 10 lira oldu şu an.
Olsun ne olacak? Sen de euro kullanma kardeşim. Türk lirası kullan ne olur yani.
Bayan Merkel'in evinin kaç odası var acaba?
Vallahi bilmiyoruz onu. Gidip görmedik.
görmedim.
Merkel'in sarayı var mı? Kaç sarayı var? Yüzen saray, uçan saray.
Neden bizim devletimize saray layık değil mi?
Hanımefendi, Türkiye'de asgari ücret 2342 lira.
Olsun.
Nasıl olsun?
Olsun. Orada ne yapıyoruz?
En düşük kira 1000 lira.
Biz devlete çalışıyoruz.
En düşük kira 1000 lira.
Peki
Nankörlük etmeyin ya.
Niye nankörlük? Bunun nankörlükle ne alakası var?
Saray ne kadar layık bize görüyorsun değil mi?
Neye layık?
Dış
Ne?
peki bu
devletler nasıl tatlı ki?
Bakın bize sarayın 2342 lira diyorum hanımefendi.
Neden İstanbul'da herkesin gözü? İstanbul'da neden her...
kardeş
Türkiye'nin değerini bilin. Nankörlük etmeyin.
Dönün dönün, Türkiye'ye dönün.
biz döndük zaten, buradayız.
Adam Türkiye'de
Türkiye'ye dönün.
Buradayız, yaşıyoruz.
zaten ya.
Gelin bakayım 2300 lira maaşa çalışın.
Sen Avrupa meraklısın.
Ben Avrupa meraklısı değilim.
Bak sen Avrupa meraklısın. Sen oraya git, bunlar buraya gelmiş.
Değilim.
Ben de
Ben değilim.
He, bunlar gelmiş.
emekliyim, 600 euro alıyorum. 600 euro emekli maaşı alıyorum.
Çok güzel. Burada da 1200 lira.
Ne kadar ev kirası veriyorsun?
Yetmiyor. 1000 lira ev kirası veriyorum.
Şimdi de 1500. Burada da 1500 lira emekli maaşı. 1500, 1200, 1200 alan var arkadaşım.
Tamam.
1200.
Dünyanın hangi devletine gidersen git hayat şartları aynıdır.
Değil, aynı değil. Değil.
Amerika'da gitsen aynı, Japonya'da aynısın.
Hayır hayır.
Bütün dünyaya.
Hayır. Aç sıralamayı bak bakalım.
Hayır deme. Ben gezmişim, görmüşüm kardeşim.
Ya neyi gezmişsin görmüşsün ya.
Sen ne konuşuyorsun? Bir de sen çık yurt dışına gör.
Siz taraflı konuşuyorsunuz.
Sen...
30 sene orada kalıp kazanmışsınız. Burada taraflı konuşuyorsunuz şu anda.
Hayır, tarafsız konuşuyorum.
Buradaki işçinin çektiğini biliyor musunuz siz?
Tarafsız konuşuyorum ben. Taraflı konuşmuyorum. İspat.
Asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyor
Çekiyorsunuz ya.
Ben açım.
musunuz?
Sizin bindiğiniz arabaya biz binemiyoruz ya.
Hiç çektiğiniz yok.
Hangi arabaya? Ya siz tatile gidiyorsunuz, siz tatile geliyorsunuz, biz işe gidiyoruz Almanya'ya.
Mercedesler, bir sürü arabalar burada.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
Neden bahsediyorsunuz siz?
Neyse gidelim.
Ha git ya.
Tamam kardeş.
Siz tatile geliyorsunuz, biz
Git ya. Yaşasın
Anlatamayız bunları,
çalışmaya gidiyoruz ya.
Erdoğan.
anlatamayız.
Erdoğan.
Anlatamayız.